Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik ee, L C WAİKİKİ mağazasına. Bizi iki tane manken karşıladı. Evet, mankenlerin üzerinde harika kıyafetler mevcut. Evet, şimdi onları yakından inceleyelim. Elbisemiz askılı ve önden komple düğmeli. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış lira, indirimli taksit fiyatı dört yüz lira. Ve diğer mankenin üzerindeki kıyafetlere bakalım. Kot pantolon son derece rahat ve şık. Paçaları salaş bırakılmış. Yanlarda cepleri mevcut. Üzerinde de bir badisi mevcut. Evet, kot pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksiti fiyatı dört yüz kırk dört lira. Evet, kot pantolonumuzun üzerindeki badisi e, peşin fiyatı yüz elli lira, taksiti fiyatı yüz altmış yedi lira. Sade ve geniş paçalı güzel bir pantolon modelimiz ve son derece geniş, her paçası oldukça geniş, beli lastikli ve tamamıyla sade bir pantolon modeli. Evet, pantolonumuzun peşin fiyatı beş yüz, taksitli fiyatı beş yüz elli beş lira. Evet, baskı desenli güzel bir tişörtümüz mevcut arkadaşlar. Evet, baskı desen sadece. O da ona bir ayrıcalık katmış. Kolları kısa. Evet, kısa kollu, sade, rahat bir penye tişört modeli arkadaşlar. Bu tişörtümüzün peşin fiyatı yüz seksen lira, taksitli fiyatı iki yüz lira. Ve yine baskı desenli güzel bir penye tişörtümüz var. Grup halinde kuşlar uçuşurken güzel bir desen oluşturmuş. Evet, son derece rahat, kısa kollu bir penye tişört modelimiz. Bu tişörtümüzün peşin fiyatı iki yüz, taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki lira.
Ve bir başka penye tişörtümüz, yine yakası baskı desenli. Evet, şurada bir süslemesi mevcut. Ve kısa kollu hoş bir penye tişört modeli. Tişörtümüzün peşin fiyatı yüz seksen lira, taksitli fiyatı iki yüz lira. Ve bol yaprak desenli, çiçek desenli mini bir eteğimiz mevcut. Mini eteğimiz farvalı. Yakından göstereyim. Ve beli lastikli, yaz aylarının oldukça rahat olarak geçirmek isteyen ve mini etekten hoşlananlar için son derece güzel bir mini etek modeli. Mini eteğimizin peşin fiyatı üç yüz otuz lira, taksitli fiyatı üç yüz altmış yedi lira. Ve yine bir başka mini etek modelimiz son derece şık, beyaz bir mini etek. Evet, yanında iki tane düğmesi mevcut. Böyle bir model, sade ve şık. Ve yanında fermuarı mevcut arkadaşlar. Bu mini eteğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz, indirimli taksit fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Ve yine bir başka mini etek modelimiz arkadaşlar. Bu mini eteğimizin yanlarında cepleri mevcut. Evet. Fermuarlı ve düğmeli. Bu mini eteğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli lira. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz lira. Evet, fiyatı tekrar ediyorum. İndirimli peşin fiyatı dört yüz elli lira. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz lira. Bir başka penye tişörtümüz uzun kollu arkadaşlar. Evet, kolları son derece uzun. Evet. Uzun bir penye, uzun kollu penye tişörtümüz. Yakası pulla işlenmiş.
Uzun kollu penye tişörtümüzün indirimli peşin fiyatı yüz seksen lira, indirimli taksit fiyatı iki yüz lira. Evet, yine uzun kollu penye tişörtümüz, kolları uzun, yakası baskı desenli, baskı çiçek desenli ve yaprak desenli bir penye tişört modelimiz. Bu penye tişörtümüzün indirimli peş, indirimli peşin fiyatı yüz seksen lira, indirimli taksit fiyatı iki yüz lira. Evet, bol çiçek desenli güzel bir elbise modelimiz var arkadaşlar. Diz altı uzun kollu, kolları yanlardan şu şekilde lastikli, yakası bu şekilde lastikli. Evet, sırtında bir tane düğmesi mevcut arkadaşlar. Elbisemizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış lira, indirimli taksiti fiyatı dört yüz lira. Evet, bir başka elbisemiz mevcut. Elbisemiz tamamıyla sade renk. Herhangi bir deseni yok. Ayak ucuna kadar gelen bir elbise modeli. Beli lastikli ve bağcıklı arkadaşlar. Uzun kollu, kol ağızları lastikli.
Şöyle geçelim.
Arkasında fermuarı mevcut. Evet, beline kadar gelen bir fermuar mevcut. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı sekiz yüz, indirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen dokuz lira, sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet, bol ve iri yaprak ve çiçek desenli bir elbisemiz yine mevcut. Yakası oldukça geniş, uzun kollu ve kol ağızları lastikli, ayak ucuna kadar gelen uzun bir elbise modelimiz. Etek kısmı farvalı arkadaşlar. Evet. Evet, elbisemizin peşin fiyatı altı yüz, taksitli fiyatı altı yüz altmış altı lira. Evet arkadaşlar, güzel bir tunik modelimiz var karşımızda. Oldukça sade ve uzun kollu. Kol ağızları tek düğmeli, yakadan komple düğmeli. Evet, yanları ufak bir oval ovalleştirilmiş.
Evet, tuniğimizin peşin fiyatı iki yüz seksen lira, taksitli fiyatı iki yüz on bir lira. Evet, bir başka tunik modelimiz var karşımızda. Komple yakası düğmeli. Evet, belden büzgülü, aşağısı iyice genişleştirilmiş. Rahat bir tunik modeli arkadaşlar. Kolu uzun ve kol ağzı tek düğmeli. Yakasında bağcığı mevcut ve şurada fırfırı var arkadaşlar. Tuniğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış lira. İndirimli taksiti fiyatı dört yüz lira. Evet, sade renkli güzel bir tunik modelimiz, yakası komple düğmeli, uzun kollu. Evet, kol ağzında iki tane düğmesi mevcut. Evet, bu tuniğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış lira. İndirimli taksiti fiyatı dört yüz lira. Ve çiçek desenli bir başka tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Yakası bele kadar düğmeli. üç tane düğme ile yakası kapatılmış. Uzun kollu, kolunda tek düğme mevcut. Tuniğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz, indirimli taksiti fiyatı üç yüz otuz üç lira. Ve yine bir başka tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Bu tuniğimiz oldukça uzun. Diğerlerine nazaran daha uzun. Yakası komple düğmeli. Uzun kollu, kolunda düğme mevcut değil. Kenarlarda hafif yırtmaçlar mevcut. Evet, tuniğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen lira. İndirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir lira. Ve yine sade renk güzel bir tunik modelimiz, komple yakası düğmeli, arkası uzun bırakılmış olanlardan arkadaşlar. Arkası uzun, yakasında tek cebi mevcut. Evet, uzun kollu ve kol ağzı tek düğmeyle kapatılmış olan güzel bir tunik modelimiz.
Tuniğimizin peşin fiyatı dört yüz elli lira, taksitli fiyatı beş yüz lira. Ve arkadaşlar erkek reyonundayız. Karşımızda güzel bir tişört mevcut. Penye tişört, kısa kollu, yakası baskı desenli, güzel bir tişört modeli. Evet, bu penye tişörtümüzün peşin fiyatı iki yüz, taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Ve yine yakası baskı desenli güzel bir penye tişörtümüz mevcut. Kısa kollu, bu sıcak yaz aylarını rahat rahat geçirebileceğiniz rahat bir penye tişört modeli. Evet, bu penye tişörtümüzün peşin fiyatı iki yüz, taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Evet, renk, model o kadar çok ki mağazaya girdiğinizde daha çok seçme hakkına sahip olabiliyorsunuz. Evet, yine karşımızda bir başka penye tişört. Bu penye tişörtümüzün yakasında minik bir yaprak deseni mevcut ve kısa kollu. Bu penye tişörtümüzün peşin fiyatı iki yüz, taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Az önce dediğim gibi renk ve model çok fazla. Bunlardan bir tanesi yine karşımızda yakası baskı desenli, baskı ve yazı desenli, kısa kollu, rahat bir penye tişört modeli. Bu penye tişörtümüzün peşin fiyatı iki yüz, taksitli fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Ve karşımızda güzel bir şort modelimiz mevcut. Yanlarda cepleri mevcut. Evet, yanlarda cepleri mevcut. Beli lastikli ve bağcıklı. Ve şortumuzun indirimli peşin fiyatı iki yüz elli lira, indirimli taksitli fiyatı iki yüz yetmiş sekiz lira. Ve yine bir başka şort model arkadaşlar. Beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri de mevcut.
Evet, bu şortumuzun peşin fiyatı iki yüz, taksiti fiyatı iki yüz yirmi iki lira. Evet, son derece rahat giyebileceğiniz, rahatını seven insanlar için güzel bir pantolon modelimiz mevcut arkadaşlar. Açık renk ve son derece rahat. Beli lastikli ve bağcıklı. Evet, yanlarda cepleri mevcut. Evet, bu pantolonumuzun peşin fiyatı beş yüz, taksitli fiyatı beş yüz elli beş lira. Ve bir başka pantolon modelimiz var karşımızda. Evet, paçası lastikli. Evet, paçası lastikli, beli lastikli ve bağcıklı. Yanlarda cepleri mevcut bu pantolonumuzun da. Pantolonumuzun peşin fiyatı dört yüz elli lira. Taksitli fiyatı beş yüz lira. Ve çocuk reyonundayız. Ailecek L C Waikiki'den giyinebiliyorsunuz. Çok renkli, çok çeşit modeller mevcut. Evet, yine penye tişörtler var karşımızda çocuklar için. Gördüğünüz gibi baskı desenli, çeşit model baskı desenler mevcut. Evet. Renk renk, model model, yazı cıvıl cıvıl geçirebileceğiniz çok canlı, güzel renkler ve desenler mevcut. Modeller de bir o kadar güzel. Her bedeni, her boyu mevcut.
Tişört yok. Tayt yok.
Evet, modelde sınır tanımıyoruz. Ve şortlar çok rahat rahat çocuklarınıza giydirebileceğiniz cıvıl cıvıl, renk renk, model model şortlar mevcut.
Ne renkte ne modelde sınır yok arkadaşlar. Geldiğinizde, mağazaya girdiğinizde çok renkli, çok çeşit model görebilirsiniz. Ve sadece şort değil tabii ki, pantolon tercih edenler için de çok çeşitli pantolon modelleri mevcut. Evet. Renk, model oldukça geniş. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hakikaten çok model ve renk çok fazla. Evet, elbiselerde de bu yaz cıvıl cıvıl renkler, çok çeşit modeller bulabilirsiniz. Tercih sade olursa sade mevcut, desenli olursa desenli mevcut. Askılı, kısa kollu, yarım kollu her model mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Modelde sınır yok. Evet, bu karşımızdaki şort tulum arkadaşlar. Şort tulum. Evet. Ve yine elbise var karşımızda.
Aynı model gibi dursa da birinde baskı desen var ayrıca arkadaşlar. Orada bir ayrıcalık katmış. O baskı desen de elbiseye bir ayrıcalık katmış. Evet, baskı deseni olmayan budur. Sadece puantiyesi mevcut. Diğerinde hem puantiye hem de baskı desen mevcut.